Hepsi akşam tabii ki de ne yapıyorsunuz? Tabii ki de ne yapıyorsunuz? Bugün sürekli abone ol yazıyor <laughs> Yusuf. Yusuf'la ve Muhammed Ali ile video gelecek demiştim ve o an başladı. Şimdi ne yapacağız? Challenge'ımız ne? Tuzak söyle. Sesli konuş.
En fazla tuzak, yani en iyi tuzak yapan kazanacak.
Tamam, 1, 2, 3 başlasın o zaman. Ben şu an envanterimi aldım. İkinci TNT alacağım. Şu an çok acele etmem lazım. Aldım TNT, çakmak.
TNT yapacaksın birazcık uzağa yapalım.
Yok çakmak değil, neydi? Ben TNT ile yapacağım. Sonra bir tane altı şey vardı.
Güzel mi yapıyorlar? Yusuf güzel ne yapıyor? O Kayra ne yapacak acaba? Arkadaşlar ben de jüri olacağım. En iyi yapana oy vereceğim. İlk tuzakları deneyeceğim. Ona göre ben oy vereceğim. Yani bu daha iyi, bu daha iyi olmuş diyeceğim.
Ya da TNT almayayım arkadaşlar. Benim
O kişi de kazanacak. Acaba kim kazanacak?
kaç dakikamız var?
Kaç mı?
Dakika olmasın ya da olsun mu?
Yani herkes bitiren olsun.
Hayır. O zaman tamam mı? 10 dakikanız var.
10. Güzel. Başladı mı? Başladı mı?
Başladı.
Başladı.
Tamam.
10 dakikanız var.
Jüri.
Çoktan bir dakika geçmiş bile, hızlı olun. Saat kaçta? Saat tam böyle.
Arkadaşlar bu video için abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız,
Evet, abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
eğer bu videoya 10 like gelirse, 10 abone gelirse bir sonraki videoda yapı kapışması yapacağız.
Evet.
Aynen.
Yapı kapışması.
Ama bu videoya 10 like gelmesini istiyoruz. Sadece 10 like.
10 like. Aynen. Bakın kaç like gelecek.
10 like.
Ben yoruma zaten yazdım.
Eğer
Kalp atıyorum zaten, yorum verdiğinizden direkt kalp atıyorum.
en iyi, eğer 40 like gelirse ya da 50 like, 50 abone gelirse kendi yüzümü göstereceğim arkadaşlar.
Tamam.
Kendi yüzümü göstereceğim. Facecam değil ama
Ya ben göstermeyeceğim. Yusuf gösterecek.
evet arkadaşlar.
Ve 100.000 abone olduğumuz zaman da ben göstereceğim.
O kadar olmaz yani.
Ben de tabii 18 bin, yani nasıl diyeyim, 18 var ya, ya da 1 milyon abone yok, o kadar olmaz ya.
Ya da dur. Ben o zaman 100 abone olduğumuz zaman göstereceğim.
Ben de 500 abone olduğum zaman.
Tamam. Abartma.
Şu an ben şey bulmadım. Kar küreği vardı ya. Nasıl alınıyordu?
Neyi?
Acaba
Kayra benim şansım azaldı ya. Bu yek tamam.
Aldım tamam.
Arkadaşlar kapının diğer yerinde deliler var. Onlara siz aldırış etmeyin.
Öldüm öldüm.
Oo, ne yapıyor? Oo, güzel Kayla yapmaya devam. Ne yapıyor bu böyle? Oo, güzel bir şey oluyor bak. Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Benimki bitti. Ben bitirdim.
7 dakikanız kaldı.
Yusuf ne yapıyor? Ay Yusuf belli olmaz mı bunlar?
Belki deniyorum.
Git kendi yerine git. Kayra git kendi yerine.
Tamam. Benim tuzağım bitti. Bence çok güzel bir tuzak oldu. Koşarak da... Aa şeyler gitti. Bence olmadı ya bu tuzak. Aynen olmadı. Benim tuzağım bir deneyimlik ama. Benim tuzağım bir deneyimlik. Nasıl?
Anam yanıyor.
Bir deneyimlik şey yaptım. Bence güzel bir tuzak. Sence?
Ben tuzağımı bitirdim.
Tamam.
Ama ilk önce Kayra'nkini yapalım benimkisi yani.
Şimdi koşarak gelin. Mesela arkanıza baka baka diyelim geliyorsunuz, tamam mı? Geliyorsunuz.
Ve yanıyoruz.
<laughs> Aynen, nasıl?
Neyse. Monte'ye kaç puan veriyorsun Kayra'nkine? 10'a kaç veriyorsun?
Kayla ona biraz değişik olmuş tuzak. Ama fazla iyi olmamış bence.
Bunu kar biyomunda yapsaydın.
Ne? Tamam, 7 veriyorum.
7.
Tamam. Monte'li şimdi hayatta kalma oynarmış gibi oynasana.
Hayatta kalma, tamam. Ana ağaç var. Hemen bunu bir ben kırayım bu ağacı.
Çabuk kırsana hadi.
Hadi kır.
Bakayım hemen. Anam!
<laughs> Bence bayağı güzel.
Lan arena.
Yusuf'a
Tamam, videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Bekle bekle bekle.
Onda 10 veriyorum.
Videomuz bu kadardı.
Çok güzel, çok güzel.
Ve kazanan ben oldum.
Kazanan Yusuf.